Şahin Özcan, Sinop Gerze doğumluyum. 1963 doğumluyum. Köyümde 25 sene belediye çalıştım. Köyüme geldim, sonra muhtar oldum. Köyümüzün sorunlarıyla uğraşıyoruz. Vallahi hizmet etmek çok iyi bir şey, edebilirsek. Hizmet kalıcı olursa daha iyi oluyor. Yenikent ismi, burası 90 yılında belde oldu. Belde olduğu zaman Yenikent yapıldı. O ismi oradan aldı. İki tane okulumuz vardı. Bir tanesi yatılı bölge okulu yapıldı. Bir tanesi ilkokul olaraktan.
Yatılı bölge okulumuz yıkıldı. Belediye binamız vardı, yıkıldı. Evet, cami vardı yerinde. İkameti olmayıp da oturanlar da var. Ev yapıp kapı numarası alamayan vatandaşlarımızın nüfusu burada görünmüyor ama bunlar oturduğu zaman binin üzerinde nüfus çıkıyor burada. Köyümüzün alanı, yerleşim alanı, suyu, ormanı, her şeyi var. Yollarımız çok yakın merkeze, en yakın ilçeye 12 kilometreyiz. Yani ulaşımımız, her şeyimiz, yani merkezi bir yerde oturuyoruz. Köyümüzdeki ürünler buğday, mısır, arpa, bu tür şeyler, yulaf, yani ot türü ekilir, onlar olur. Halkımızın bir bölümü bunlarla uğraşır, hayvancılıkla uğraşır.
Selahattin Özcan. Kalabalıktı tabii ki. Genelde herkes köydeydi. Gurbete giden yoktu o zaman. Kalabalıktı. Herkes çiftçiliğine, rençberliğine uğraşırdı. İyi anlaşılıyordu yani. Şimdiki gibi değil. Şimdiki gençler hep ayrı çekiyor. Ayrı ayrı ev tutmak istiyor. Anne baba yanında pek kalan yok. Kanaat vardı, sabır vardı, güvence vardı dediğin gibi. Hamhasiyet vardı, saygı vardı. Çok fazla kar yağardı. Yollar çamurdu. Yani bata çıka zor giderdik yani. Seksek oyunu vardı. <laughs> Dokuzdaş derlerdi. Dokuzdaş oyunu vardı. Taş kurmacı, bilmece, saklambaç. Elektrik nerede? Elektrik 1985'te geldi buraya. Gaz lambasıyla. Oturup yerde gaz lambası önünde ders yapıyorduk. Her akşam hoca bir ders verirdi. Onu evde yapardık. Sabah okula girdiğimiz zaman hoca çıkardı, tahtaya kaldırırdı, anlattırırdı yani. Benim matematiğim ve tarihim çok iyiydi. Genelde hoca tarih derslerini bana anlattırırdı. Disiplin vardı çok. Yani tel vardı okulun etrafında. Telden dışarı bakkala çıkamazdık. Öyle bir disiplin vardı. Diyorum ya, üniversite öğrencisine tarihten bazı şeyler soruyorum. Bilmiyor. Bilmiyor. Ama onların şimdi değişik olan bir tek matematiği değişik. Modern matematik. Yani o benim aklım ermiyor fazla. Biz kalemden toplama, çıkartma, çarpma, bölme öyle yapardık. <laughs> Yengeyi hayatımda bir sefer görmüşüm uzaktan. Gitti nasip oldu, görücüsünü aldık. Hani kız evine de gidemiyorduk. Nişan olur mesela düğünden önce. Nişana falan damatı götürmezlerdi. Öyleydi yani. <laughs> Biraz yoksulluk, fakirlik vardı. Çok böyle yamalı elbiselerinden, yırtık ayakkabılarından zamanımız oldu. Çarık görmedik. Ben çarık bilmiyorum. Bir iki yaşlılar var, bir iki kişi. Onlarda görüyordum çarığı. Kara lastik vardı o zaman. Mesela en küçük çocuğum liseye Gitti ortaokul, lise o zaman var ayrıydı. Yani bir <laughs> elbise alamadığımız zaman oldu.
Mehmet Demirtaş, 1932 doğum, Ahmetoğlu. İstanbul'da 25 sene, 20 sene net işçiliğim var. Tekrar emekli oldum. Yine geri köye döndüm. Tütün tohumu ekerdik. Bu fide yerişti miydi? Mayıs ayında tarlaya dikerdik. Hak edebileceğin kadar 5 dönüm, 10 dönüm yere tütün diker. İşte bu Ağustos ayında kurut. İkinci aylarda piyasa açılırdı. Tekel işçisi, tekel binası vardı Gerze'de. Oraya satardık. Böyle idare ederdik. Düğünde pazar düğünü yaparlardı. Perşembe günü de işte herkes bütçesine göre davul götürürdü, davul zurna. Perşembe günü gelin alma olurdu. Cuma günü kadınların semet derler köy yerde. Kadınlar düğün yapardı. Pazar düğünü yaparlardı. Aynısı. Perşembe, pazar düğün yapar. Kimisi perşembe yapardı, kimisi pazar yapardı. Öyle olur giderdi işte. Unutamadığım bir şey, babam derdi ki, oğlum derdi, çarşıya gittin bir sepet yumurta sattın, aldın 10 lira, hepsini harcama derdi. Yarısını harcarsan yarısını sakla bir kara gün için derdi. Hep bunu gerçekmiş efendim. Hepsini yiyip içersen, bir kara güne düşsen, bir çoluğun çocuğun hastalansa bir şey olsa, bir yerden para, şimdiki gibi para yoktu o zamanlarda. Şimdi Allah'a şükür olsun, para da bol, her şey var. Ama hayat pahalı başka. Zaten hep Esenler, Bayrampaşa semtinde yani yardımcı oluyorlar yani bir cenaze oldu muydu. Onun için hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Fahrettin Alacalı, Erzurum, 1977 Erzurum doğumluyum. Cemaat durumu yazın daha fazla tabii ki haliyle. Kışın İstanbul'a gitme şeyleri var. Gidenler açısından cemaatimizde de eksilme oluyor. Ama burada 5 vakit cemaatimiz eksik olmaz. En azından şu anda sabah bir 10'un üzerinde sabah namazında bile cemaatimiz var. Öğle namazında burada ilk saf kesinlikle dolar. Bu da en az 20 kişi. Haftada 2 gün daha fazla. Pazar günü, perşembe günü buranın pazarı olması hasebiyle burada 30-40'ın üzerinde cemaatimiz oluyor. Tabii ki cuma günleri de 100'e aşkın cemaatimiz oluyor bizim. Benim mesela şimdi yakın komşu var. Yaşlı Hacı Dede var, Hacı Saadettin. Hiç kimsesi yok. Çoluğu çocuğu uzak kendisinden, en azından Gerze'deler. Dün akşam namazından önce bir ziyaret ettim kendisini. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Baktım mısır almış. Hacım ne yapıyorsun? Mısır pişiriyorum hocam. Ya düz dünya almışsın, ne yapayım dedi, aldım. Doldurmuş tamam böyle. Hocam akşamda sonra da uğra dedi, muhabbet ederiz. Cenaze uzaktan geliyorsa onların akrabalarıyla bir şekilde iletime geçiyoruz. Bunun vaktini, saatini ne zaman kararlaştırıyoruz sağlam bir şekilde. Bazen oluyor öyle diyorlar, ikindi çıkıyor. Buna göre biz ona göre hareket ediyoruz veya selasını ona göre veriyoruz. Öğleden önce, öğleden sonra, ikinden önce. Sonra cenazede eğer yıkanması genelde burada, Gerze'de, hastanede yetkili hocamız var. Onlar tarafından yıkanıyor. Buraya geliyor namazdan önce biz. Namazdan yarım saat, 40-45 dakika önce camiye geçiyoruz. Bir Kur'an, bir Kur'an-ı Kerim tilaveti veya bir vaaz, nasihat. Sonra camimizin hemen yanında şurada yaptırmış olduğumuz yer var özel. Musalla demirden. Onun orada burada namazımızı kılarız genelde. Çok kalabalıksa meydanda da kılma şansımız var. Cenazeyi kıldırdıktan sonra mezarlığa geçerek mezarlıkta da toprağa verdikten sonra Kur'an-ı Kerim okuyarak, dua ederek köyün usulüne göre ikramlar oluyor. Biz bunların önüne geçmeye de çalıştık da yani sahibi adına külfet olmasın diye, zorlanmasın diye. O adamın acı günü o gün bunlarla uğraşıyorlar. Allah için yapılan her hizmete teşekkür edilir. Biz de teşekkür ederim. Allah razı olsun kendilerinden. Kendilerinin yapacağı görevlerde de başarılar dilerim.
Hamdi Yılmaz, 1945. 40-50 seneden beri bu işlerle uğraşıyor yani. Ya o zaman kalabalık vardı. Buraların kalabalığı vardı. Böyle şimdiki gibi böyle aylık şu bu da yoktu millette, para da yoktu. Yani kendi başına her köylerden bir tütün mütün yaparlardı. Sırf başka bir şey yok yani. Şimdi iyi gibi ama soğumuzun ne olacağı belli değil. Şurada şurayı sen çalıştırıyorum ama Ne kadar borcumuz var, veresiyemiz var. Yani memnun değilik yani bu işlerden. Şimdi herkesin bir markette çıktı. Alışveriş marketlerde var. Bizde bir şey yok. Köylerden millet yumurtayla geçindi. Yumurta götürürdü bakkallara. İşte biz de o yumurtaları işte alırdık. Satardık. Yumurta parasıyla adam evine bir şeyler alırdı. İhtiyacını alırdı. O zamanlar bir tütün yapardı millet. Tütün olurdu. Başka bir gelir yoktu işte. Herkes tarlasını ekerdi. Yiyeceğini tarladan çıkarırdı. İşte yok her ihtiyacını şimdiki gibi böyle manav şu bu da yok. Herkes kendi şeyinden çıkarırdı, arazisinden. Ticarette önce bir doğruluk gerekiyor. Kaça aldın, kaça sattın, güzel bir şeyler hani zararına da bir mal satılmaz. Vallahi gençler işte kendilerine göre terbiyeli olmaları lazım. İşte kimseye şöyle bir aksilik bir şey durum olmamaları lazım. Dürüst olmaları lazım. Vallahi çok çok Esenler Belediyesi'ne selam söyle.
Fahri Akgün. 1960 doğumluyum. Köyümüzün geçim kaynağı eskiden tütündü. Tütünü bizden aldılar. Hele Ecevit'in zamanında bir tütün sattık. 18 liradan 32 liraya, 31 liraya. Yemin ederim herkes traktör aldı. Yalnız bu öksüz. Annesi öldü. O yüzden aldım ben bunu, yanımda durduruyorum. Hem çok çok seviyor. Ben söz yemek yemiyor. Hakikaten yayılmıyor.